Sözümüzü verdik, sözümüzü tuttuk. Gökhan Türkmen şu anda e, kendisi burada bizlerle. Öncelikle hoş geldiniz Nevşehir'e.
Hoş bulduk. Merhaba, sağ olun.
E, nasılsınız, nasıl gidiyor?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Keyifler ne durumda? Yorgunluğu atabildiniz mi? O yol yorgunluğunu atabildiniz mi?
Yani e, hiç uyumadan geldik. O yüzden burada uyuma, uyuyabildim sadece. Bir şey yapamadım.
Hı hı.
E, odadayım zaten sabahtan beri.
Pek gezemediniz o zaman.
Yok, gezemedim maalesef, gezemedim.
Kapadokya'dır, güzelliklerimizi gezemediniz.
Yok, gezemedim maalesef.
Zaten ama e, sahnede ben farklı olacağını düşünüyorum bunun ya. Hani o yorgunluk sahnede diğer performanslarınızdan da biliyoruz.
Yani yok, şu an yorgun değilim zaten, dinlendim de hani e, sahnede zaten dediğiniz gibi farklı oluyor. Yani dinleniyorum sabah şeyden beri.
Hı hı.
E, geldiğimizden beri.
Geldiğiniz süreden beri dinle.
O yüzden hani zaten onu sahneni yorgun olmamak için hani dinleniyorum.
Hı hı.
E, o yüzden sahne daha dediğiniz gibi farklı olacak.
Biz e, iki Nisan'da size söyleşi yapmıştık. Kapadokya F M'de Dance for Life programında.
Hı hı.
Orada da e, söyleşi yapacağımızın sözünü almıştık.
Hı hı.
Ve e, sözünüzde durduğunuz için bir kez daha teşekkür ediyorum size.
Rica ederim, eyvallah.
Dinleyenlerin önünde. Peki e, Gökhan Bey, e, nasıl bugün menüde neler var? Sizi ilk kez dinleyenler olacak. Canlı performansını hani e, Nevşehir halkı belki birçok kişi ilk kez sahnenizi izleyecek. Menüde neler var? Bugün repertuar, nasıl bir repertuar hazırladınız?
Yani kendi şarkılarımız var. Kendi şarkılarımız dışında sevdiğimiz şarkılar oluyor e, genelde.
Hı hı.
Genelde öyle bir konserimiz, repertuarımız oluyor. E, yani hani normal <laughs> dediğim gibi bu şekilde.
Bu Gökhan Türkmen.
Yani.
Bu söyleşi e, ve organizasyon için, konser için ayrıca organizasyon şirketine bir teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü e, belli sanatçılar İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya bu civardan çıkmıyorlar. Artık hani burada üniversite kitlesi de ve hani genç öğrenci arkadaşlar da sizin gibi değerli sanatçıları görmek istiyorlar Nevşehir'de.
Hı hı. Eyvallah, sağ olun.
Çünkü e, tamam havaalanımız var ama çok uzun sürüyor oraya gitmek, İstanbul'a gelmek, konserlere falan. Bu konuda ne diyeceksiniz? Yani bu, sizi daha sık görmek isteriz. Nevşehir'de, Aksaray'da, Niğde'de, Kayseri'ye geliyorsunuz.
Yani biz e, elimizden geldiği kadar her yere gitmeye çalışıyoruz. Teklif edildiği zaman, çağrıldığımız zaman her yere gidiyoruz. E, şartlar uygun olduğu sürece. E, bizim hani öyle bir yer seçme gibi bir şeyimiz yok. Sadece şartların uygun olması lazım. Teknik ekibin iyi olması lazım.
Anlaşmayla alakalı.
Yani teknik altyapının iyi olması lazım. Bizim konser verece- verebileceğimiz şekilde olması lazım. Onun dışında e, bizim böyle e, tercih ettiğimiz dediğim gibi bir şey yok. Yani sadece teklif edilmesi lazım.
Arz talep meselesi gibi.
Aynen öyle yani. Yoksa hani yok buraya gelmeyiz işte falan gibi bir durum yok tabii ki.
Öyle bir durum söz konusu değil.
Evet.
Peki Gökhan Bey, hani Gökhan Türkmen deyince akla aşk şarkılar geliyor. Artık herkes biliyor bu durumu. Bir de önceden şöyle bir yorum vardı. Genç kızların sevgilisi diye. Bugün ben bakıyorum bir e, Gökhan Türkmen dünyası var. Hani sadece genç kızların değil, tabiri caizse yediden yetmiş yediye herkesin e, beğenisini kazanan bir sanatçısınız.
Hı hı. Eyvallah.
Siz nereye, dinleyicileriniz, sevenleriniz oraya bir durum söz konusu. Çok e, sağlam bir dinleyici kitleniz var. Bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Hı hı.
Ee, yani hani dediğiniz gibi sadece hani de genç kızların değil, bütün herkesin zaten hitap etmeye çalıştığım bir durum bu. Hani sonuçta ben müzik yapıyorum. Ee, sadece bir kesime ya da bir e, cinse yapabileceğim bir şey değil bu.
Hı hı.
Ee, ya da bir belli bir yaş grubuna yapabileceğim bir şey değil. Hani kim seviyorsa her yaştan aslında sevenim var. Ee, kırk yaş üstü de var. İşte yirmi yaş üstü de var. yirmi yaş altı da var. Ee, bu düzgün bir şey yaptığımı gösteriyor. Ee, elimden geldiği kadar da bunu devam ettirmeye çalışıyorum ben de zaten.
Peki sahnede dinleyiciyle o sinerjiyi alabiliyor musunuz? Hani parçalarınızı söylerken bazen böyle göz göze gelip onların ne istediğini bazen yani farklı bir dil var galiba aranızda ki.
Yani tabii ki o işte belli oluyor zaten. Hani insanlar hani işte eğleniyor mu eğlenmiyor mu onu zaten gözlerinden anlıyorsunuz artık. Yani bu kadar zamandır.
Hı hı.
Ee, o yüzden öyle bir enerji var tabii ki.
Peki bu yoğunluk nasıl? Hani Denizli'deydiniz on dokuz Mayıs'ta. Bugün Nevşehir, Manisa'ydı galiba yanlış hatırlamıyorsam yarın.
Denizli e, ertelendi. Denizli Haziran'da olacak. Ama yoğun konser tempomuz devam ediyor.
Hı hı.
İşte e, yarın da Manisa'ya gideceğiz. Sonra Antalya'ya gideceğiz.
Manisa'dasınız.
Sonra Bursa'ya gideceğiz.
Havalar ısındı, yaz geldi, konserler arttı.
Evet. E, yani böyle yoğun bir şekilde devam edecek konserlerimiz.
Tamamdır o zaman. Yavaş yavaş söyleşimizin sonuna gelelim.
Eyvallah.
Sizi nereden bulabilirler? Hani internet aracılığıyla internet siteniz, Facebook, Twitter. Gökhan Türkmen'i nereden bulabilirler?
E, Facebook facebook nokta com slash Türkmen Gökhan bizim e, resmi sayfamız. Onun dışında gökhan türkmen nokta com nokta tr resmi internet sitemiz.
Hı hı. İnternet siteniz.
Twitter nokta com slash Real Türkmen de benim kendi Twitter adresim, hesabım.
Hı hı.
Oradan her yerden ulaşabilirler bize.
Teşekkür ediyoruz söyleşi için. Son kez e, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz teşekkür ederiz.
Duygularınızı alalım. Sahne öncesi böyle yakalamışken.
Ee, Vallahi buraya benim hani çok eskiden bir kere gelmiştim. Ee, ilk albüm sonrası.
Hı hı.
İkinci gelişim Nevşehir'e.
Hı hı.
Ee, çok keyifli geçeceğini umuyorum. Umuyorum. Ee, size de teşekkür ederim. Zahmet ettiniz.
Biz teşekkür ediyoruz.